Afgan tazısı köpeği hakkında bilgi. Diğer adları: Afgan Hound, tazı, Baluşi tazısı. Renkleri: benek olmaması şartıyla tüm renkler. Çıkış yeri: Afganistan. Çıkış tarihi: çok eski zamanlar. Familya: avı işaret eden köpek, güneyli. Orijinal işlevi: tavşan ve geyik avı. Günümüzdeki işlevi: bahis ve oyun amaçlı yarışmalar. Ortalama ömrü on iki ila on dört yıl. Kilo: erkeklerde yirmi altı yirmi sekiz, dişilerde yirmi iki yirmi dört kilogram. Boy: erkeklerde altmış altı yetmiş bir, dişilerde altmış bir altmış altı santim. Kökenleri eski Mısır medeniyetine kadar uzanır. Papiruslarda defalarca resmedilmiş ve Kuzey Afganistan'da dört bin yıldan daha fazla süredir var olduğu bildirilmiştir. Bu köpeklerin safkanlığı korunmuş bulunduğu bölgenin dışına çıkarılması yasaklanmıştır. Bu nedenle ancak yirminci yüzyılın başında kaçak olarak Avrupa'ya sokulmuştur. Apartman hayatı için uygun değillerdir. Geniş arazilere ihtiyaç duyarlar. İç ve dış ortamlarda yaşayabilirler. Fakat daha çok dışarıda özgürce yaşamayı severler. Evde uyumayı severler. Cesur, inatçı, tatlı, duyarlı, çok zekidirler. Yabancılara karşı kuşkucudurlar. Eğitimleri sırasında kibar davranılmalıdır ve yeterince ciddi davranılmazsa söz dinlemez ve başına buyruk olabilir. Sadık, şefkatli ve hassastırlar. Tüm gün koşabilecekleri, mümkün olduğunca açık havada olmayı ve geniş arazileri severler. Gün içinde en az otuz dakika serbestçe koşmaları gerekir.